Susmak bilmeyen bir yeraltı güneşiyle. Ne kadar diplere bastırılsa o kadar boğulmak bilmez yankılarıyla yürekleri. Ağır ağır geldiler. Sonra her gün geldiler. Artarak geldiler. Kadınları, çocukları ve alkışlarıyla geldiler. Pişkin ekmekleri bölüp de paylaşır gibi, su gibi, ateş gibi. Her gün yeni ağızlar eklendi ağızlarına. Yeni yollarla tanıştı hayatları. Ve sonunda bir kent oldular. Adını değiştirdiler ülkenin. Sosyalizmi kurdular.
Gençlik gelecek, gelecek sosyalizm. Gençlik gelecek, gelecek sosyalizm.
Gel gel benim dilanım, ben boyuna kurbanım. Seni alır kaçarım, vermezse anay bana.